Nasıl başlayacağımı, ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü bu meydana geldiğimde çok azdık ve çok az kişiye seslenmiştim o gün. Bugün kalabalığız, hep bir aradayız. Olması gerektiği gibi. İkinci kuşak adına söz almak bana düştü. Benim için çok zor. Bu meydanda konuşmak hep zordu. Bugün de çok zor. altı yüz haftadır bu meydandayız. altı yüz haftadır gözaltında kaybetme insanlığa karşı işlenmiş en ağır suçtur diyoruz ve bu suçu işleyenlerin görünür kılınması ve yargılanması için mücadele ediyoruz. Annelerimiz, babalarımız başlattı bu mücadeleyi ve yirmi bir yıllık bir mücadeleyi devralmak bize düştü. İkinci kuşak olarak ve üçüncü kuşağı biz büyütüyoruz bugün bu meydanda. Bu onurlu direnişi devralmak ve sürdürmek bizim için büyük bir onur. Ama bir annenin yirmi bir yıl oğlunun ya da annelerin evlatlarını, eşlerini, çocuklarını, yakınlarını aramaları, bir mezar peşinde koşmaları bu ülke için büyük bir utanç. Ve hepimiz biraz suçluyuz. Bu biraz ağır ama evet öyle. Gerçek bu. Hepimiz suçluyuz. Sustuğumuz için, izlediğimiz için. Cumartesi anneleriyle, Cumartesi anneleriyle doksanlı yıllarda birlikte meydanlara çıkmadığımız için suçluyuz. Çünkü yüz binler olup annelerle bu meydana çıkabilseydik bir daha hiç kimse gözaltında kaybedilemezdi ve bugün işlenen suçları hiç kimse işlemeye cesaret edemezdi. Hesap soramadığımız için bunları yaşıyoruz. doksanlı yıllarda olduğu gibi hala herkes çok suskun ve hala kötü günler yaşıyoruz. doksanlardan daha beterini yaşıyoruz. Bu suskunluğu, bu durgunluğu ben aklım almıyor, benim ve kabul etmiyorum. Çünkü bu meydanda, doksanlarda en zor günlerde bu meydanda saçlarından tutup sürüklenen annelerin çocuklarıyız. Bu yüzden kabul etmiyorum bunu, bu korkuyu. Annelerimiz korkmadı, direndi en zor yıllarda. Bizim korkmaya hakkımız yok, bizim susmaya hakkımız yok. Korkması gereken biz değiliz. Korkması gerekenler insanları gözaltına alıp işkenceli sorgulardan geçirip gözaltında kaybedenlerdir. Korkması gerekenler şehirleri tanklarla, toplarla yerle bir edenlerdir. Korkması gerekenler insanları diri diri bodrumlarda yakanlardır. Korkması gerekenler Taybet anneyi yedi gün boyunca yaralı halde sokak ortasında bekletip ölümüne sebep olanlardır. Anne karnında daha doğmamış çocukları katledenlerdir. Biz değiliz. Ellerimizde karanfillerle yaşamı savunanlar, bizler değiliz korkması gerekenler. Onlar korksunlar. Bu yüzden bu suskunluğu kabul etmiyorum. Korkmanızı kabul etmiyorum. Hiçbirimizin korkmaya hakkı yok. Bu annelerin evladı olarak korkmaya hakkı yok.
Kablom mu gitti?
Bu mücadeleyi sürdüreceğiz biz. Kayıplar bulunana kadar, failleri yargılanana kadar biz sürdüreceğiz. Ve bu mücadeleyi sürdürmek sadece biz kayıp yakınlarının görevi değil. Hepimiz bundan bir sorumluluk duymayı, duymalıyız ve hepimiz bu mücadeleye sahip çıkmalıyız. Çünkü Cumartesi Anneleri hepinizin yaşam hakkını savunmak için burada. Bu ülkenin bütün evlatları için hakikati, adaleti, barışı savunmak için buradalar. Geldiğiniz için teşekkür edemeyeceğim ama bu karanlık günlerde burada olmanız beni iyi hissettirdi, kendimi iyi hissettirdi. Bu karanlık günlerde hepiniz birer umut oldunuz bana. O yüzden hepinizi kucaklıyorum.